Hepinize selam dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kupa kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kupa kasacağımız deste ise kimsenin bilmediği bir deste arkadaşlar. Şu anda metada hiç yok. Hemen desteği size göstereyim. Gördüğünüz gibi dev avcı destesiyle 6 kartı <laughs> aynı arkadaşlar. Ben bu deste için dev avcının ikizi diyorum. Önceden metada kullanılıyordu. Bu desteği benim arkadaşım oluşturdu. Dev avcıya çok benziyor. Gerçekten çok da güzel bir deste. Dünyada ilk yüzü var bu destenin. Hazırsanız ilk maçımızla başlayalım. Şöyle buz golemiyle arkadan başlayalım. Rakibin başlayacağı yok çünkü. Kıvılcım attı. Şu an için elimde atacak bir kartım yok. O yüzden balon atağına çıkıyorum. Bakalım bir hava kartı varsa atsın. Kasırgalı mı? Aynen. Kasırgalı olanı kullanıyor arkadaşlar. Bu destede elektro büyücü var. Kasırga var. Şifa ruhu var. Mini Pekka var. Alev topu var. Çarpma var. Elektro bize biraz sıkıntı çıkaracak ama alabileceğimiz bir eşleşme diye düşünüyorum. Mini Pekka geliyor. Acaba diyorum önüne dev atar mı? Yalnız o avcı vuracak, haberin olsun. <laughs> Aynen, mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Ona bir şey atmayacağım. Şöyle bir atağa çıkalım. Elektro atacak alt köşeye. Şöyle bir madenci atalım. Şöyle çarpalım diyeceğim de kule madenciyi görmemiş arkadaşlar. Balonu görmüş. O yüzden attığımız çarpmanın pek de bir önemi yoktu aslında. Keşke atmasaydık. Bilmiyorum, bakalım eşleşme kimde? Aslında ejderi güzel kullanırsak rakibin tek hava kartı elektro. Ama işte kasırgası falan olduğu için biraz sıkıntı çıkarabilir. Dev gelecek mi önüne diye bekledim ve geldi. Elektrosunu döndürüyor. Döndürdü. Şöyle buz golemi atıp koruma atıyorum. Şu an alev topu atacak iksiri bulamadı. Bence güzel savunduk. Şöyle balon atıyorum. Elektrosunu da harcadığı için. Büyük ihtimal oraya kasırga artı alev topu atacak. İlk önce alev topu attı. Şimdi de kasırga atacak. Aynen. Yine de balonun ölüm hasarını aldı arkadaşlar. Evet, balonumuz dönmediği için kıvılcımı orada almamız lazım. Böyle bir çarpma atalım. Bir de alev topu atacağım. Süper oldu. Ruh boşa gitti. Çabuk onları orada eritin. <laughs> Sıkıntı olacak yoksa. Tamam. Ejderimiz var. Güzel. Çok iyi savunduk. Gerçekten çok iyi savunduk.
Şöyle balon atalım. Vay be. Adam elektrosunu döndürmüş. Hiç haberim yok. Şöyle alev topunu atıyorum. Güzel. Güzel, sıkıntı yok. En azından alev topuyla vurduk. Hiç kart döngüsünü takip etmedim bu maçta. Yani bu atakta. Elektrosu dönmüş rakibin. Şöyle ejder atalım arkadan. Biraz ejderimize çaresiz kalıyor. Çünkü elimizde alev topu çarpma olduğu için elektrosunu alıyoruz. At elektronu. Süper. Şöyle bir çarpma atalım. Bir de alev topu atalım. Evet, biz bu adama <laughs> antiyiz bence ya. Baya baya antiyiz yani. Adam çok zorlanıyor. Madenciye atıyorum. Bir de çarpalım. Güzel oldu. Süper. Oraya güzel bir alev topu atalım. Kıvılcıma gelsin lütfen. İnanamıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle buz golemi koruma yapıyorum. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Savundum. Büyük bir hata yaptım. Ama yine de gayet güzel bir şekilde savundum. Şöyle alev topu çarpma atıp direkt balon atıyorum. Arkaya madenci. Balonun ölüm hasarı bile bana yetecek yani. Evet. Kasırgayı zaten fail attı. Bence güzel bir maçtı arkadaşlar. Antidik rakibe 1-2 yerde hata yaptık ama rahat bir şekilde kazandık. Madenci ile başlayalım. İskelet kral attı. Şimdi iskelet kral varsa iskelet ordusu da vardır yüksek ihtimal. Evet. Bir an dedim mezarlık oynuyor olabilir. Ama değilmiş. Vuruyoruz. İzin vermedi. Minyon sürüsü attı. Şimdi bu rakip havan oynuyor arkadaşlar. O yüzden avcımı elimden çıkarmamam lazım. O yüzden minyon sürüsüne alev topu attım. Uçan makina. Bu şeyi oynuyor ya. Yeni nesil. <laughs> Yeni nesil havan destesiyle oynuyor. Yalnız çok iksir harcıyorsun kanka. Şöyle madenci atıyorum. Ok da attım, tamam. Bunu savunursun inşallah. İyi oyundu. Tabii iyi oyundu. <laughs> İyi oyundu kanka, yapacak bir şey yok. Çok iksir harcıyorsun. Arkadaşlar havan dikti, uçan makine attı. Madenci attı, ok attı. Yani evet, şu an bu bir oyunu salma hareketi galiba. Rakip direkt golemle başladı. Biz de balon atalım. Balon madenci atağı yapmanın hiçbir manası yok. Sonuç olarak kasırgası varsa kasırgayla ana kuleyi aktif hale getirebilir. 3 iksirimiz boşa gider sadece. Şöyle ejderle hızlı bir şekilde eritelim orayı. Gecesi gelmeden derken şok birliği ne alaka? Soruyorum size arkadaşlar. Yani golem destesinde şok birliği ne alaka? Olsa olsa bu da benim şansım olur zaten. Bu arada arkadaşlar kupa yolunda bu iki desteğiyle, evet yıldırım geldi. Bu iki desteğiyle kupa kasmayı düşünüyorum. Dev avcıdan sıkıldığım zamanlar dev avcı balon destesine geçmeyi düşünüyorum. Oraya bence bir çarpma atmak <laughs> lazım. Yoksa çok vuracaklar. Evet. Sıkıntı bir rakiple karşı karşıyayız. Şok birliği var ama alev topumuz var. Şu an o kuleyi vermiyor olabilirdik. Eğer rakipteki alev topunu bilseydim. Bir attı, iki attı, yıldırım attı. Şok birliği attı. Şu an gece cadısı var elinde. Havadan kart ama gece cadısını çıkarmak istemedi. Ok attı o yüzden. İki kuleye de aynı hasarı verdik arkadaşlar. Rakibin iksir toplayıcısı yaşıyor. Şu an 3 taça gelmek isteyebilir. O yüzden bekleyeceğim derken 2 taça geliyor. Şimdi şok birliğine dikkat edeceğim. Rakipte yıldırım var aklımda. Oku var. İskelet ordusu var. Şu an bir atak planı kurmaya çalışıyorum. Okunu harcadığı için koruma attım. Yıldırımını kullandığı için avcıma atıyorum. Süper bir şekilde savunduk. Şöyle madenci atıp kuleyi alalım. İnşallah iskelet ordusu atmaz. Olur. Buz golemi atıyorum. Balon atağına çıkalım golem attığı için. Şok birliğini de harcadı. Evet, o kuleyi aldık. İskelet kralın özelliği boşa gitti. Şöyle ejder atalım. Yıldırım atmadan hızlı bir şekilde eritelim derken hızlı bir şekilde yıldırım geldi ama pek fayda edeceğini sanmıyorum. Şöyle bir buz golemi atalım.
Evet, aldık arkadaşlar maçı. Gerçekten güzel bir şekilde çevirdik. Zaten başta şok birliği olduğunu bilseydim ejderi önden atmazdım. Yani o kuleyi o kadar kolay bir şekilde vermezdim. Şöyle madenciyle başlıyorum. 7088 kupadan Oliver geldi. Madenciye bir şey atmadı. Ağır bir destesi olabilir. 2x'i bekliyor olabilir. Şu an el döngüsünden kaynaklı balon atmayı düşünüyorum. Atalım. Bir şey at. Kasırga atabilir. Golem ise eğer kuleye gelmesini bekliyor olabilir. Evet, oyunu <laughs> bırakmış. Bu da bizim şansımız arkadaşlar. Hemen diğer maça geçelim. MK Bait geldi. Fıçıyla başladı. El döngüm şu an kötü. Koruma atacağım o yüzden. Korumayı güzel bir şekilde atarsanız fıçıyı arkadaşlar hiçbir şekilde vuramıyor. Evet, ona da alev topu atmak zorundayım çünkü döngü kötü geldi. Evet, bu adamın köstebek oynadığını biliyorum ama köstebek artı mega şövalye oynuyor. Yani evet, bakın. Bakın arkadaşlar, şimdi ilk elden döngüm kötü geldiği için yine aynı şekilde savunuyoruz. Yine duvar kırıcı atacak. Yine alev topu atacağım. Çete atacak, çarpma atacağım. Oyun, teşekkür ediyorum sana. Gerçekten teşekkür ediyorum. Atıyorum buz golemini. Yani ben bu anı az önce yaşadım sanki. Yaşamaya da devam ediyorum derken artık rakip de anladı koruma attığımı. Çünkü oyun sağ olsun arkadaşlar öyle bir el verdi ki. Öyle bir el başlangıcı verdi ki. Yani iksir, rakibin atağını 4 iksirle savunuyorum. O da vuracak. Yani rakip duvar kırıcı atıyor. Alev topu atmak zorunda kalıyorum. Fıçısına çarpma atmam lazım. Çarpma atamıyorum. Evet, gitti maç yani. <laughs> Diyecek bir şey yok. Ya bu rakip de belki yine beni yenebilirdi ama bu kadar kolay bir şekilde yenmesi imkansızdı. Keşke elimi düzgün verseydi. Bir tane vur bari. İyi. Çevireceğiz ya maçı sanki. Bir tane vursun. <laughs> Adam bırakmaz ki. Adam bir de şeyi var. Köstebeği var. Köstebeği defansa atacak şimdi bakın. İyi izleyin. Geliyor. <laughs> Arkaya doğru bir köstebek. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başka taç vermeyelim bari. Yani ya cidden öyle bir döngüye aldı ki rakip beni. Oyun başında kart dengesizliğinden dolayı hiçbir şekilde o döngüden çıkamadım. Diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar. Maçlar bu şekildeydi. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.